Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarım sevilen oyuncularımızın yepyeni karelerini sizler de beğenmiş olursunuz. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün yeniden siz değerli izleyicilerim için sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımları görebilirsiniz. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.